Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Gong yiyeceğiz.
Hello, ben de Gangiyim. Ben hep okul arkadaşlarımdan durum ama
Güzel. Tadı güzel. Mesela insanım. Tadı güzel.
Akın'dan
E, tadı güzel ama şey biraz e, sade olmuş yani biraz da.
ekşi.
He, e, ekşi olsaydı biraz da. Çok sade olmuş. Kardeş, ama bak şu yeşil şeyler var ya, görüyorsunuz. O, e, o şeyler güzel olmuş. Bak, ekşi gibi. Nane ne ne bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın.